Bu da hayvan figürü. Bak görüyor musun? Araya yapmış. Şuna da tut başkan, bu son nokta gibi.
Yok.
Burada yok değil mi? Şimdi o sen nereden aldın? Ben şuradan çekeyim. Kafana mı alıyorsun tam?
Tam kafada.
Oo arkadaşlar çek. Oo, tam bir kaplumbağa ya da kurbağa dediğimiz figürün kafasında mı alıyor?
Tam orada bak. Niye buralarda yok?
Bak orada yok. Nerede? Oo bakayım. Oo, gerçekten de mükemmel. Selam arkadaşlar. Zirve adamı zirvelerde. Burada gördüğünüz gibi bir kaplumbağa var arkadaşlar. Burada figür gayet net belli. Burada, şurada gördüğünüz gibi şurada da arkadaşlar bir sunak işareti, şurada da bir kafa çıkarılmış. Bu figür sizce neye benzettiniz? Ben biraz kaplumbağa, biraz da kurbağaya benzettim. Yorumlarda yazabilirsiniz. Net belli bir tosbağa olduğu belli. yüzde doksan beş kaplumbağa bu. Ama şu şekilde baktığımızda, biraz karşıdan baktığımızda bu da bir kurbağaya benziyor olabilir. Şurada oymalar var. Bir oyma, bir oyma. Gördüğünüz gibi iki tane oyma yapılmış. Burada ne diyor? Burada bir e, saklamanın olduğunu bize de söylüyor. Şu üst taraftaki de bir oyma var. Yönler aşağı doğru ama şu gerçekten de muntazam bir işçilik var dostlarım. Gördüğünüz gibi arka taraftan bu şekil şöyle geliyor. Burada kafa kesilmiş. Kafa kesme var. Bak kafayı görüyor musunuz? Net belli arkadaşlar. Kafa şöyle yere bakıyor. Yön, yön vermemiş. Bir saklaması olduğunu söylüyor. Şurada da bakalım bak arkadaşlar. Bir e, sunak var ama burası önemli. Bak buraya bir V yapılmış. Görüyor musunuz? V. Bir tane daha V. Şöyle bakalım. Bak gördünüz mü arkadaşlar kesmeyi? Şöyle. Buradan da güneş geliyor. Şurada şöyle net görüyorsunuzdur arkadaşlar. Kesmeyi, V'yi şöyle tutayım. Şurada V kesme. Burada da bir kesme. Burada yön verilmemiş. Böyle burada duruyor. Burada diyor ki olduğu yerde bu civarda diyor bir define var diyor. Neyi söylüyor sizce? Şurayı söylüyor arkadaşlar. Net belli değil mi?
Alan tarımı da tam oraya atıyor. Tam aşağı.
Oraya attı. Alan tarama attı değil mi?
Attı attı tam oraya attı.
Burayı net olarak attığına göre burayı da bir tane murç vurulmuş arkadaşlar. Şurayı. Bir tane nok bu nokta göz yapılmış.
Son nokta.
Göz gibi murç vurulmuş. Şimdi bir dedektörle başkan. Şu kafayı ara, şu kaplumbağayı ara. Bu da bir kaplumbağa figürü. Bak burası kesilmiş arka tarafı. Dedim ya burası bak kesme. Ee, yön vermiş aslında. Kanal gibi yön vermiş o yanı doğru. Şöyle bu da bir kaplumbağa. Şunun da kafasına tut, şüphelendim. Farkında mısın?
Hmm.
Üstüne bağır. Horasan var mı? Horasan kesme ya.
Yer, yere doğru gidiyor.
Bu da kaplumbağa.
Evet, baksana.
Net belli zaten. Kaplumbağa ama öteki çok gizli figür yapılmış. Niye? İçinde define var. Şu D olan yere de bak başka. Hah. Orayı. Bir de ön tarafına basamak yapılmış. Farkında mısınız?
Hı.
Merdiven gibi. Buradan bir giriş var zaten. Dün göstermiştim o girişi, kaya kasasını. Buralar mezar odaları arkadaşlar.
Heh.
Ne?
Bak. Tam alan taramanın attığı yer attı da.
Oo, çek. Anladın mı? Çek bak.
Öyle. Bak abi niye burada atmıyor bak.
Oo. Bak.
Niye burada yok bak. Bak direkt oraya geldin. Bak.
Aa, şunu şu başlığı güzel bir düzeltsene. Bak şurada gördün bir tane daha var bak.
Ha.
Bir hayvan figürü var. Yeni fark ettim. Bak karşıda bir hayvan figürü. Bak. Görüyor musun? Araya yapmış. Şuna da tut başkan, bu son nokta gibi.
Yok.
Burada yok değil mi? Şimdi o sen nereden aldın?
Bak.
Ben şuradan çekeyim. Kafana mı alıyorsun tam?
Tam kafada. Bak.
Oo arkadaşlar çek. Oo, tam bir kaplumbağa ya da kurbağa dediğimiz figürün kafasında mı alıyor?
Tam orada bak. Niye buralarda yok? Bak.
Bak orada yok.
Bak.
Nerede?
Bak.
Oo bakayım. Oo gerçekten de mükemmel. Oo, gerçekten.
Burayı açıyorum başım.
Bir daha.
İşte bu.
Hı, biraz derinde değil mi?
Derin de abi.
Şimdi nasıl bir fikir yapacağım?
Üstten delip başta zoomladı da.
Hı. Nereden yapacağım? Kafada mı alıyor bunu?
Ee, buradan buradan zoom düşüreceğim aşağı.
He? Şunda ne vardı? Şunda. Şurada.
Ha.
Şuradaki. Şu figüre baktın değil mi? Şu figür de bir insan figürü ama bak başlamadan önce demiyor.
Aynen aynen orada.
Şurayı bak gördün mü? Burada bir figür ya.
Orada figür. Yılan mı lan?
Ama onu da ötmedi değil mi?
Onu ötmüş. Şurada ötüyor başka.
Şurası.
Şurada şurada. Şuradan deleceğim.
Ben burayı bir baş bakalım. Ben buradan gideyim. Burada zaten son nokta işareti verilmiş bak arkadaşlar, görüyor musunuz bak. Gördün mü? Son nokta burayı işareti vurulmuş. O yüzden böyle muntazam gerçekten de bir işçilik var. Şimdi kafasına bakacağız ne var.
Hiç faydası olacağını sanmıyorum ama. Dur. Ötekini çak.
Gidiyor. Neye fayda?
Ötekini çak.
Neye faydası?
Horasan attı la. Bak arkadaşlar.
Attım.
Horasan attı. Arada falan boşluk yok ha. Görüyorsunuz. Bak. Horasan çatladı. Büyü çak büyü.
He, bunu getiriyor. Sen diyor nereye faydası yok. Şimdi ona bak bak nasıl faydası oluyor.
<sighs> Var ya. Harika bu. Harika.
Bak şimdi başkan.
Dur bakalım.
Çek şuraya bak, yarıldı.
Ah, gerçekten de. He? Mükemmel. Oo. Uf uf uf.
Ya.
Ay. Bu ne böyle bir şey?
Gördün mü?
Ay.
Dur bakayım. Şimdi nerede? Telefona bakalım. Şey nerede?
Burada kapakta bir şey var mıdır acaba?
Bakacağız. Dur şurada.
Burada. Nasıl kaldı ha? Orası çatlayıverdi kesmeyi. Adam buradan yapmış kesmeyi ya. Püenter orada mı kaldı başka? Oradadır ya. Buraya kadar çakmışsın ha. He?
He?
İyi çakmışsın burayı kadar. Burada zaten son nokta varmış. Ben nerede? Güneş de var. Buraya altta çamur bugün biraz etkiledi beni ya burası. Hani bir şey yok. Düştü mü yoksa? Hani?
Nasıl yok?
<laughs> Hani?
Var ya. Bak.
Lan gene kaçırmadı ha. Dur lan şöyle güzel çekeyim.
Hani niye bu?
Tut karşıda.
Bak.
Senin de uzat elini. Bak. Nerede? <laughs> Görüyor musun?
He başkan.
Orayı kıracaksın ama. <laughs> Lan gene var ya. Alan tarama üye gold iyi atıyor ha, değil mi?
Gerçekten. Adam ürünler kaliteli abi.
Ha?
Ne derse adam iyi yapıyor.
Yapma orayı.
Hmm. Şuradan mı kıracağız? Nasıl mı? Bakalım ona.
Başkan iltiyle kıracaksın orasını.
He he.
Ya başkan buraya güneş geliyor ya tam. Ben nasıl dursam ki ya? Görüntüyü de bile göremiyorum. Başkan onu yukarıdan bir o şeyi kır onu. O ne? Orasını bir de ha, içeri doğru. Ha öyle içeri doğru. Orayı değil mi? Açayım mı diyorum ya? Ha. Öyle mi? Çözüyor ama.
Ah. Güzel. Ama başkan bak. Ben söyleyeyim bu hediye. Bir daha piyonter tut bakalım. Ortada bir şey yok ama. Hani? Baksana.
Abi niye ötüyor ya?
Tut bak. Dedektör orayı iyi, iyi almış ha, değil mi orayı?
Yani.
Oo, içeri mi nereye doğru gidiyor?
Şuraya ya bak hele.
Çek. Dur bir daha.
Abi niye burada ötmüyor?
Oo, bak.
Bak hani buralarda bak abi.
Oradan gel.
Aha bak abi bak.
Kameraya göster. Ha orayı.
Bak abi bak niye?
Ha. Gel.
Bak.
Kır abi, kır orayı, kır. Kır ağacını kır. Başkan orayı. Şey oldum ya.
Göreceğiz.
Burada bir şeyler var ha. Gel. Oo. Oo. Genişlet orayı bakayım. Oo, şu bölgeyi de baştan genişlet.
Bak. Bu yana bir geçebilir misin?
Bu yanı genişlet, şurayı da. Ha orasını kır.
Şöyle.
Onu orasını kır ki. Ha, ha öyle biraz daha içeri genişlet. İçeri yani ağacını. Ha. Gözüken yer var ya içeri. Ha orasını. Ondan sonra. Dur bakalım abi. Genişlettin mi?
Biraz aldım ama şu ağzı var da. Bir şey görünüyor mu?
Burada bir şey var bak.
Dur dur bir dakika başkan.
Bak şurasını kıracaksın.
Dur sen dur.
Şurayı. Şöyle murç yok mu? Murçla murçla. Bu şunu şunu başkan. Şu sadece şunu kıracağım bak murçla.
Tamam.
İçeri bak şeye vurdurtmayacağım. Daha murç burada ya.
Çekici aldım.
Abi o murcu kırarsan. Murç var ya bak orada, gördün mü? Şöyle. Heh. Orayı kır. Tamam. Tamam mı? Tamam.
Tamam. Dur dur dur.
Sen tut şunu, ben bir temizleyeyim şunu.
Oo bak ne adam ne yerleştirmiş. Bak burayı ne. Bak ne var bak. Of gel sen çıkar şimdi. Çıkar orayı koy veririm sana zahmet. Başkan bunlar sarıya benziyor ha. He? Ne ara?
Tamam, şam alacağım.
Bıçağı al başka. Şu kayanın üzerine dizine çıkacak nasibimizde bakalım. Uhu.
Gördün mü başkan adam buraya niye alan tarafı niye ötüyor yok?
<laughs> De, dedektör boşuna atma.
Şuna bak şuna. Şş.
Abo at oraya at. Maşallah maşallah.
Başkan bir diye var.
Şuna bak şuna şuna.
Şş. Bak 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 bak.
Deliğe bak, dur öyle bir çıkarmadan yerini görsünler. Kumbara yapmışlar başkan burayı ya.
He ya. Bak bak. Şş.
Oo, sarıya bak, sarıya bak.
Bak bak.
<laughs>
Gördün mü?
Bir de hadi başkan çıkar da.
Dur bakayım, bakacağım var mı?
Açık mı açık değil mi o? Kapattın mı şurayı? Ha açık. Hadi ya.
Bitti başkan.
Bir daha bak abi, bir daha bir şöyle gezdir bana piyonteri. Dedektörü getir abi. Bir daha.
Dur.
Piyonter kalın gelebilir burası. Gözünü seveyim. Piyonteri getir abi. Dedektörü getir. Ben şey oldum ha. Abi. Üç nokta vardı. Üç tane mal koymuşlar başka. Üç tane murç vardı. Üç tane nokta konulmuş. Ben bundan bir şey anlamadım ha. He?
Yani.
Açık mı? Tamam point yap. Ha şöyle göster. Tamam şurayı. Şurayı benim için arayı. Ha? Oo, orada demir var oğlum. Orada demir var.
Demir.
Orada almıyor değil mi? Gözünü seveyim.
Yok bak.
Bir de yukarıdan bak. Şu merdivene bak bir de başkan izlemiyor şu merdivene.
Ha. Demir.
Dur hele.
Demirden halir. Demir var ya.
Şu demiri alayım dur.
Demir alırsan.
Al bak. He? Yok mu?
Yok başkan. Bak.
Bir daha tut.
Görüyor musun?
Oo, yok.
Yoksa kaçırmaz bu bak.
Tamam başka.
Görüyor musun?
Ha, tamam. Başka. Bir iş becerdik. Ya dediğim gibi de başkan burada bak. Murçlar var ya bak şurada.
Evet.
Hani bir, iki. Şunun işçiliğine bak arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şuna bak. Şu işçiliğe bakın.
Ya.
Ne kadar güzel bir işçilik var. Bak burada demek ki burada şimdi mezar girişi burada başkan bak. Şurası. Şura.
Ha, zaten baksana çevirmişler bak bu arayı.
Bak. Bak şurası çevirmiş. Orada da kanalı buldum. Bak bu da bir hayvan figürü bak. Bak şurada bir figür. Buradan kanal geliyor. Bak. Arkadaşlar murcu gördünüz mü bak. Kanal nereye iniyor? Buraya bak. Burada da şey. Görüyor musunuz şu kayaları? Çevirmeyi.
Buradan giriş, bak şu oda burası. Odanın üstü. Odayı görüyor musunuz nasıl belli? Ee, girişi manyak yere yapmışlar ya. Gördün mü? Ben buradayım diyor. Figür de gitti. Orada da sunağı vardı. Merdiven gibi kesilmiş ama burada V yapılmıştı arkadaşlar. Oradaki hediyeyi gösteriyormuş. Gerçekten de orası diyor ki ben buradayım diyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Figür bir figür de buradaydı. Muntazam işçilik. Arkadaşlar takipte kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.